Bu ne ses ya? Salondan bir sesler geliyor. Ah, bu ne? Aa, maskeler gelmiş bize. Bunlar kim? Aa, inanmıyorum. Burada iki tane kız. Asel. Asel iki tane mi? Hayır, bu Asel değil ya, bu maskeliler. Bunlar kim? Siz nereden geldiniz ya? Aa, sen de kimsin? Nereden geldiniz siz? Bu ne ya? Dondurmacı Rod mu bu? Onun bebişi küçüklüğü. Peki bu? Karton ket mi? Aa, ayıcık karton ket böyle çok değişik. Aa, bu da Asel'e benziyor. Hem Spiderman'e benziyor. Bu da bebişe benziyor. Ayıcık bebişe benziyor. Bir de Spiderman'e benziyor. Maskeliler siz nereden geldiniz ya? Aa, burada benim bir sürü şekerim vardı. Nerede şekerlerim? Siz mi yediniz? Maskeliler bir konuşun konuşun. Siz mi yediniz? Aa, siz yediniz. Bana ne, benim şekerlerimi geri verin ya. İnanmıyorum ya arkadaşlar. Kim yedi? Bence sen yemişsin. Korsan. Hırsız korsan seni. Çabuk ver. Çabuk ver benim şekerlerimi. Aa, yok diyor bak, görüyor musun? Evet sen yedin. Sen çok yaramı kötüsün. Evet sen yedin. Ver çabuk. Ver. Hayır sen de mi yemedin? Ama ben inanmıyorum hiçbirinize. O zaman karton kit yemiştir. Ver çabuk. Çabuk ver. Bu da yemedim diyor ya. Spiderman kesin sen yedin. Sen ver. Aa, bu da yememiş arkadaşlar, ne yapacağız? O zaman sen yedin. Sen ayıcıklı Spiderman karışık bir şey. Ver çabuk. Aa, bu da yememiş. E peki ne yapacağız? Ben sizin yüzünüzü göreceğim, gerçek yüzünüzü. Hiç kendinize benzemiyorsunuz siz. Hadi bakalım bu kimmiş? Bakalım. Aa, bu bizim büyük Barbie bebeğimizmiş. Şaka mı yaptın sen bize? Hmm, çok yaramazsın sen. Peki. Peki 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 bunun maskesini çıkaralım mı? Ay ben çok korkuyorum. <gasps> Çıkaracağım. Asel bir şey yapar mı acaba bu? Ay bebiş çıktı içinden. Değilmiş. Tamam, senin de maskeni çıkarıyorum. Hadi hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bakalım. Aa, bu da ayıcıkmış. Ben bir şey ayıcık, mor ayıcığımızmış ya. Evet. Peki peki bu Spiderman kim ya? Hadi Spiderman'ı de açalım üstüne. Aa, bu da Asel'miş. Siz şaka mı yaptınız bana? Ha? Peki benim şekerlerim nerede? Doğruyu söyleyin şey. Peki sen mi aldın şekerimi? Aa, bu da ayıcıkmış. Kim aldı? Kim aldı benim şekerimi? Çabuk getirin verin bana. Aa! Kim, kim aldı benim şekerimi? Çabuk verin ama çok ayıp ya. Çok ayıp, siz maskeler takıp benim şekerlerimi hepsini bitirmişsiniz, buradaki yemişsiniz. Peki nerede Asel? Nerede benim şekerim? Çabuk getirin bana şekerleri. Ağlarım ben. Benim şekerim burada duruyordu. Nerede şekerim? Nerede?
Tekrar mı alalım? Markete mi gidip bir daha mı alacağız? Bana ne, bana ne, ben şeker istiyorum. Yemeseydin benim şekerimi, bana ne? Bana ne? Hadi git kendin al o zaman şekeri benim için. Tamam mı? Hadi git kendin al şekeri marketten. Tek gidebilecek misin markete? Gidebilecek misin? Aa, nereye gitti bu ya? Market orada değil ki. Market burada, burada. Orada değil market, şurada. Buradan gideceksin sen. Kapı burası. Dışarı buradan çıkıyorsun. Aa vallahi gidiyor. Aa gidiyor. Sen gidebilecek misin markete tek başına? Aa, arkadaşlar tek başına gidiyor ya. Aa, korkmuyor da paran var mı senin paran? Vallahi gitti. Vallahi gitti ya. Aa, hani? Hani şeker nerede? Nerede şeker? Nerede? Nerede? Hadi göster. Aa, kandırıyor beni ya. Beni kandırıyor. Niye kandırdın beni? Bu ne? Nereden buldun şekerlerimi ya? Aa, sen nereden buldun benim şekerlerimi? Aa, sakladın. Nereye sakladın böyle sıkı sıkı? Nereye sakladın bu şekerleri sen? Ha? Nereden aldın? Dışarıya mı sakladın? Aa arkadaşlar şekerlerime kavuştum. Nyom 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 nyom. Ben yerim ki size vermem. Vermem size. Hayır, bu benim. Benim. Çünkü siz benim şekerlerimi şakladınız. Bana şaka yaptınız. Ben de çok üzüldüm. Vermem. Vermem ben de. Vermem. Vereyim mi? Bana ne vermem? Bana ne bana ne bana ne? Aa, elimden şekerleri aldı. Onları da istiyorum ben. Öbürünü de istiyorum. Onu da ver bana. Onu da ver. Teşekkür ederim akıllı kızım. Teşekkür ederim. Şaka yaptım ya, şaka. Al hadi senin olsun al. Arkadaşlarına da bölüş, tamam mı? Tamam, kardeşlerin gelince onlara da bölüş, olur mu? Nerede kardeşlerin senin? Okulda mı? Nerede, ne zaman geliyorlar okuldan? Öyle mi? Tamam, o zaman gelince ver o zaman, tamam mı? Tamam. Asel hangisi? Birini seç. Bunu mu seçiyorsun? Bu? Bu güzel değil mi? Tamam, bunu alalım.